Biz akvaryuma geldik.
Evet, hadi bakalım girelim. Timsahın ağzından geçelim. Uhu, gidiyoruz. Hadi içeri. Evet, oraya da küçük bir şey yapmışlar. Hadi şimdi daha büyüklerini görme zamanı. Yürüyün. Geldik. Şimdi içeri giriş yapıyoruz.
7.
Gelin bakalım. Hadi bakalım ilerliyoruz.
Oo, güzel yapmış.
Oo, ah.
İçinde balık, çok balık var. Mina! Mina buralara gel. Burada çok büyük balık var.
Hadi bakalım ilerleyin.
Bakın.
Aa, bu balık neden ters duruyor? Baksanıza şuna.
O şey yukarıdan aşağı diyor.
Çok enteresan.
Görünen tek canlının mercanlar olduğunu biliyor muydunuz?
Mercan işte.
Allah Allah.
Yani şunlar. Bakın bunlar uzaydan görünenmiş.
Allah Allah.
Şunu alıp bizim evdeki akvaryuma götürsek. O balık ne kadar <laughs> enteresan ya. Arda, bunlar ne? Bunlar neye benziyor?
Ne?
Bunlar ne kadar değişikler.
Evet.
Bak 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 bak.
Ama işte normalde bizim akvaryumda bundan bakabiliyoruz.
Bak bunlar da ince balıklar.
Bunlar ne Yusuf Arda? Aynı zebra gibi desenleri var anneciğim.
Zebra balığı.
Zebra balığı mı?
Limon. Anne limon.
Aa, bizim balıklarımızdan. Arkadaşlar bunlar bizim akvaryumumuzda da var.
Bak şurada var.
Evet bak burada da var.
Bunlar aslan balığı.
Ay yine bak aslan balıkları.
Bak şurada da ama burada bir tane var.
Burada bir tanecik yavrucuk varmış.
Hı hı, yavru.
Bakayım.
Gelin şuraya bakalım.
Ama burada
Şunlara bak. Bunların kafaları ne kadar değişikmiş anneciğim.
bak şuradaki en büyük var. Anne şurası nasıl?
Bakacağız anneciğim şimdi. Ah, bunların kafasına bak anneciğim. Bu Amerikan cikletmiş. Evet, bu balığın adı Amerikan cikletmiş.
Ama şuna bak.
Kaplumbağalara bakın. Mina. Mina kaplumbağalara bak. Bakın kaplumbağalar.
Aa şurada kara kaplumbağa.
Onlar da çıkmışlar karaya dinleniyorlar. Bak bak.
Bunlar çirkin. Duygu teyze. Hayır bunlar dev kaplumbağa.
Şey bunlar. Aşkım bizim öğrenler işte.
Aa, çiklet.
Yusuf kapalı
Peki buradaki rengarenkler?
Hadi gelin. Hadi gelin şuraya gidelim.
Evet, karaya çıkmışlar.
Hadi gelin.
Oradakilere bak Mina. Bak kertenkelelere bak.
İguana'ya bak.
Şimdi yanına Minacığım kapalı hepsi çıkamazlar.
Mina iguana'ya bak. İguana'ya bakın.
Mina bak iguana.
Bak bu ne ya?
Bakın size iguana.
Iy, çirkin bak gün ışın ısının altında duruyor. Iy, bacakları tüyleri.
Basabilir misin?
Kara canlıları da varmış ama tehlikeli olan.
Var. Gelin bakalım şu tarafta ne varmış merak ettim.
Şurada iguana var herhalde. Mina çekti mi iguanayı?
Burada ne var acaba? Görünmüyor.
Ne var bunda?
Ay, bu ne, timsah mı?
Timsah var burada bak.
Evet, yatıyor burada. Timsah bence bu. Yatıyor. Yazar orada, adı nerede acaba?
Yüzü nerede?
Oraya sokmuş kafasını.
Görmüyor musun? Boşuna.
Burada da bir yılan var.
Hani görmüyorum.
İşte burada bak saklanmış.
Ha, burada saklanmış.
Kumların altına.
Kırılmaz cam bunlar çıkamaz.
Bakın gördün mü anneciğim? Bak anneciğim orada.
Bunlar kırılmaz camlar, çıkamazlar bunlar.
Gördünüz mü? Aşkım buradan çıkabilirler mi Mina ya? Evet. Burada da mı yoksa yılan? Evet. Burada da sarı bir yılan var.
Bak burada da.
Bakalım burada ne varmış? Buradaki nerede?
Saklanmış.
Geziyor mu tepelerde?
Ha, bak orada bembeyaz.
He, o da şuraya dolanmış bakın.
Burada sarı yılan var. Anne çıkmış yılan var.
Buna bakın nereye çıkmış.
Mina şuna bak şuna.
Oha.
Nereye çıkmış? Mina buradan çıkamazlar.
Ay bu da bak duvara tırmanmış.
Mina duvara tırmanmış bak. He. Nasıl açık? Ya Mina çıkabilirler mi?
Mina.
Yusuf yanımıza gelir misin?
Bak buna bak.
Ah bu da burada.
Ben onu...
Iy, ne çirkinler.
Göremedin mi aşkım? Göstereyim.
Bak.
Kurbağa değil o.
Aa!
Sakallı ejder.
Onun adı da sakallı ejder diye geçiyormuş.
Çek, onu da çek.
Baba.
Bakın. Aa bir tane de bakın şurada bir tane var.
Baba bir gelsene.
Geliyorum.
Bak. Sakallı ejder.
Anne yatağı bile var.
<laughs> Bu şeye benzemiyor mu? Neydi bu?
Ay, Mina'nın sevdiğinden.
Ne yılanı?
Çizgi film izledik ya seninle.
Ne yılanı bir bunlar?
Adı ne?
Mısır yılanı. Ha, mısır yılanıymış.
Ne?
Mısır yılanı, mısır. Dilini çıkarıyor bak.
Arkadaşlar.
Bak sıcak herhalde.
Mısır yılanıymış.
Mısır yılanı anne, mısır yılanı.
Şey yapıyor.
Mısır evet. Bak bak hareket ediyor bak.
Bak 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 kafası oynuyor.
Fotoğrafını sen çeker misin?
Aa bak tarantula varmış orada oğlum. Tarantulaya bakalım şimdi dur. Evet. Tarantula.
Tarantula.
Bak şu siyah tarantula.
Tarantula. Tarantula gibi.
Iy, söktüğü zaman ay söktüğü zaman diyorum seni ısırdığı zaman Allahu Ekber. Leopar gecko diye bir hayvanımız daha var şurada. Evet neredesin Dzeko? Ah Dzeko şurada minnacık bir şeymiş ya.
Nerede?
<laughs> Baksana.
Dzeko bak.
Çok küçük. Evet adına göre çok minikmişsin.
Dzeko.
Evet piranalar. Geliyorum teyzeciğim. Piranalara bakın. Bu ne biliyor musun yani bunlar? Piranalar işte. Yusuf Arda. Yusuf Arda gel piranalara. Gördün mü? Onlar ne?
Şurada bir tane hayvan var, şöyle nefes alıyor.
Nefe.
Bak turna.
Ey ne çirkin, sazana benziyor.
Çok çirkin. Bak iki tane vatos var orada.
Aa, o vatos mu?
Şu arkadaki de onun Vatos değil mi onlar ne?
Onlar vatos değil ki. Aa, şunların adı neydi? Kalkan değil mi?
Kalkan balık.
Vatoz onlar ya.
Vatos mu? Nasıl vatos öyle?
Vatos ha.
Ne güzelmiş rengi.
Bak şu kedi balığı.
Bak o kocaman.
Bak bak.
Şu ağzı çirkin olan ne?
O kedi balığı ağzı şey olmuş.
Ay ne çirkin.
Bak burada turna var. Arkada da turna var.
Ha o bunun annesi herhalde.
O turna başka balık.
E ben şimdi oraya gitsem yerler mi?
Turna.
Ay şuna bak Mina.
Yusuf'la Yade çok eğleniyor. Ah sabit duruyor.
Ne? Bu ne ya?
Efendim anneciğim bu balık sabit duruyor Yusuf Arda baksana yüzmüyor.
Ne balığı bu?
Yüzmüyor mu balık?
Ne? Suda mı?
Evet yüzmüyor.
Anne biber.
Gel bak çevir keşfet diyor. Gel izleyelim bakalım ne diyor. Gel. Bak oynatıyoruz izletiyor bize.
Geri sarıyorsun.
Tamam işte açıyorum.
İleriye sarsın.
Ve balık nasıl avlanıyormuş görüyoruz.
Gösterdim ya sana geçen. Bu.
Evet.
Bu ne?
Böyle avlanıyormuş. Balık anneciğim o da.
Yılan balığı mı?
Yo yılan değil. Okçu balığıymış onun adı.
Nina okçu balıklarına
<coughs> Bunlar neymiş? <coughs>
Bunlar
Bunlar da Malawi'ymiş.
ciklet bunlar cins. Neyse akvaryumda bakılan cins.
Bunları normal akvaryumda bakabilirsiniz. Ya şuna bak dik yüz. Denizaltıcılar, bir resminizi çekebilir miyiz denizaltıcılar? Yade nasıl sürüyor? Bak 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 bak.
Bu ne Mina?
Ne kullanıyorsun ya? He? Ne kullanıyorsun? Söyle bakayım.
Denizaltı.
Denizaltı mı? Baksana şuradan bir köpek balığı mı yaklaşıyor Yusuf Arda? Köpek balığı mı yaklaşıyor oraya?
Evet, bu
Çabuk bizi kurtar. Denizaltını başka tarafa sür çabuk.
sola dönüyorum.
Hadi gidelim diğer balıklara da bakalım. Denizaltıcı.
Var ya. Şunlara baksana şunlara.
İyi.
Aslan gibiler.
Evet. Baksana kocamanlar.
Bunlar Mersin balığı.
Mersin balığı mı? Baba ağzı bak ağzı.
Ay baksana abla. Ay nasıl gidiyor. Ay dişlerini gördüm.
Baba bak geliyor geliyor geliyor.
Ay bak.
Yürüyelim bakalım. Keşfetmeye devam edelim.
Mersin balığı.
Keşfetmeye devam ediyoruz.
Akvaryum.
Bak Güney Asya balığına bakın siz. Köpek balığına benziyor aynı.
Mina şunun kafasının çirkinliğine bak Mina.
Hey! Yusuf buna baksana. Aynı köpek balığı gibi. Öyle mi?
Babacığım susar mısın?
Tamam bakarız.
Tamam.
Tamam bakarız.
Gideceğiz. Ya Yusuf buraya gelir misin?
Baksana şuna.
Birlikte.
Nenemin ağzına benziyor. Ay, çok benziyor. Evet yavru bu. Bak bu yavru balığına benziyor.
Anne hadi git Burada balık besleniyor yani.
Burada da balık. Evet. Burada bak.
Beslemeyeceğim. Beslemek istiyorum.
Hadi gelin bakalım ilerleyelim. Geliyoruz. Burası neymiş bakalım? Aa, burada susamuru varmış. Evet, burada susamuru varmış. Diyor ki bak kısa pençeli susamuru var diyor. Hadi bulalım bakalım nerede?
Yok anne. Aa, burada değilmiş gelin.
Bak kızım buldu. Neredeymiş? Buradaymış. Bakın şurada susamuru var.
Ne? De göremedim yine. Nereye gitti?
Babası kızımı kaldırır mısın? Göremedi de.
Evet.
Pençeli susamuru.
Evet bak şurada küçük.
Ay ben samurlarla pandaları çok seviyorum.
Aşkım nerede bakalım? Oo, bunlara bakalım. Bunlar neymiş acaba? Bunun adı yazmıyor. Bunun adı yazmıyor anneciğim. Bu ne balığı bilmiyoruz. Hadi abini bulalım. Ya baksanıza.
Elektrik balığı bu.
Şeyin içine girmiş. Elektrik balığı mı? Yani bu bunun içine bilerek girmiştir herhalde. Sıkışmış olabilir mi acaba?
Aynen. Biliyor.
Yadeciğim kollarını sıyırarak, kollarını sıyır şunun. Bu neymiş? Ay bu ne güzel bir şeymiş. Gözleri nerede bunun? Aa, gözlere bak ne değişik. Baksana hepsi bir şeylerin içine giriyorlar. Gördün mü? Bak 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 bak. Evet. Biz öbür akvaryumda da sevmiştik onları. Geliyorlar öyle eline. Sevdiriyor. Hey gel. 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 Bak bak bak. Bak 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 bak.
Gel.
Bir bak.
Bak.
Sevdir.
Bak. Gel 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 gel.
Bak. Sev kızım. Gelmiyor ya. Gelse.
Orada çıkıyor.
Bak bak bak. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Ne? Şu.
Sev anneciğim.
Sevdim, gördün mü?
Kollarınızı sıyırın da sevin.
Anne bir tek ben büyüğüme bakacağım.
Gördün mü kanadını sevdi.
Kollarını sıyırıp kanatlarını sevebilirsiniz. Bak bak nasıl çırpıyor. Bak nasıl çırpıyor.
Bak geliyor.
Geliyor, sevin sevin. Sevin sevin. Bak geliyor geliyor. Yusuf sev. Gel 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 gel. Korktu benden galiba. Bak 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 bak. Bize gösteri yapıyorlar ya. Bize gösteri mi yapıyorlar anneciğim?
Bak şimdi Mina gel.
Korkacak bir şey yok. Seve dokunabilirsin, bir şey yapmaz.
Balıklar.
Bunlar kalkan balığı anneciğim, hiçbir şey yapmaz.
Ay şuradaki
Bak bak teyzen nasıl seviyor, bak teyzen nasıl sevdi.
Neden çıkamıyorum?
Oraya çıkamayız, yasak. Hadi şimdi köpek balıklarına gidelim mi?
Nereden gidiyor?
Tananananam. Egzotik. Sualtı dünyası. Timsahlar, köpek balıkları, dev kaplumbağalar. Gidiyoruz. Şimdi büyük balıkların oraya gidiyoruz.
Vay kocaman bir akvaryum.
Yusuf Arda baksana.
Güzellik var oraya.
Değil mi? Aa Mina şuna bak, şu ne?
Bakın işte.
Gel aşkım sen de bak.
Bak balığa.
Köpek balığı da işte. Burası şey tam atıyor yani.
Düşersin anneciğim, ben indireyim.
Hadi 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 indir.
Bak geçeceğiz şimdi.
Ha.
Geçeceğiz şimdi.
Hadi bakalım gelin, içinden geçeceğiz. Göreceğiz şimdi hepsini. Bak üstümüzden geçecekler. Oho.
İşte bir köpek balığı. Gelin.
Geliyoruz.
Vay değil mi?
Ne oluyor yani Mina?
Evet.
Hocam bu olur mu?
Bakın geliyor. Oo, iki tane bir de üst üste geziyorlar. Ha.
Anne sen de git böyle. Yusuf.
Prensesim.
Yusuf.
Evet, dinleniyor. İlerledi, hadi gidelim. Evet, Vatos anne teyze.
Bakın.
Ve timsah da eklemişler.
Nasıl yapmışlar ya? Ay bir de ufacık da yapmamışlar ha, kocaman yapmışlar. Değil mi?
Tura gelsene.
Bak bak bak.
Ama Dilek teyze.
Teyzeciğim.
Bayağı büyük akvaryum he.
Köpek balığı.
Evet.
Ama yerde.
Dinleniyor.
Şimdi timsahlar.
Dinleniyor, yatıyor.
Timsahlar geliyor ama.
Bak bak köpek balığına bak, yavrusu yavrusu bak.
Orijinal.
Anne şuna bak sen.
Bak öbürü de yerde dinleniyor.
Hani? Ha.
Gözünün önünde.
Soğan taçları nasıl?
Hadi gelin.
Bak geldi geldi. Uhu.
Ye beni.
Yemin ediyorum var ya.
Ye beni, ye beni.
Kaptı mı? Geliyoruz. Ve timsahlara gidiyoruz.
Çıtlık. Sonra çıtlık. Yeniden geleceğiz. Çıtlık.
Şimdi timsahlara bakacağız.
Geri mi gelelim? Geri geri mi gidelim?
Hayır hayır.
Ay şuna bak, şunun tipine bak, şunun tipine bak. Bıyıklı. O nedir öyle iğrenç?
Gerçekten ne çirkinsin.
O ne altındaki öyle acaba?
Yusuf, Yusuf Arda timsahı gördün mü?
İyi, ben anlamadım.
Bakın ne kadar bir... Oo, aman Allah'ım.
Aa kapandı bak, kapattı.
Ağzıymış.
Ağzını mı açtı acaba? Çok çirkin be.
Timsah.
Oy.
Şuradakine bak.
Mina kocaman Mina.
3 tane var. 3 tane.
Üç taneler.
Anne benim boyumu geçiyorlar biliyor musun? Benim boyumu da geçiyorlar.
Şu tarafta ne var? Aa, kaplumbağalara bak. Dev kaplumbağalar.
Mina, Mina, dev kaplumbağa. Anne gel.
Bir timsah da burada var. Hatta 2 tane. Biri suya girmiş bak. Kendini yıkıyor.
Buraya gelmiş.
Bak biri suda anneciğim.
Anne. Hadi gel.
Geliyorum. İşte dev kaplumbağalar. Dev kaplumbağalar.
Aa, bak orada altında bekliyor.
Bir saniye, dev kaplumbağalara bakıyoruz kızımla. Bize doğru mu geliyorlar ya de. Gel.
Kaplumbağalar mı? Ne yaptı kaplumbağalar?
Gel gel. Gel. Kızıma geliyorlar. Gel gel gel. Gel bize gel.
Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Bize geliyorlar.
Nerede Yusuf?
Gel orada.
Yusuf gidiyor.
Anne kafalara bak.
Yusuf.
Gel gel, havuç yiyorlar.
Yusuf birlikte Yusuf.
Dilini gördün mü Mina? Diline bak, havuç yiyor.
Birlikte.
Anne bak azgın geliyor.
Dilini gördün mü dilini?
Birlikte. Gel.
Nasıl yiyor?
Anne bak hepsi çok tatlı bakıyor. Bir tek şu böyle bakıyor.
Ay derileri buruşuk buruşuk. Bak bak havuç yiyor Mina Mina. Bak havucu nasıl yiyor.
Yusuf havuç yiyor gel. Ya arkadaş bu çocuk.
Bakayım anneciğim.
Papağanlar.
Aa, papağana bak.
Ha, Jaco mu bu?
Jack onu.
Çok güzel.
İşte papağanları da görmüşler.
Ha, bizimki sultan papağanı. Ben bundan istiyorum büyük işte.
Siz burada ne yapıyorsunuz burada? Aa, maymun. Maymun Yusuf Arda. Gel gel. Bak bak yukarıda bak.
Mina tepeye bak, tepeye tepeye.
Oradan da bir tane şuradaki.
Bak oynuyor Mina, Mina kızıyor kızıyor bak.
Anne işte Ahmetcan neden maymunların arasına girdi.
Ya baksana şunun güzelliğine ya.
Ay çok güzeller ya. Bir tane de bundan alıp Cookie'nin yanına götürsek.
Güzel yanaşmış.
Pişt. Gel gel. Gel gel.
Bak.
Gelsene gel gel. Sen ne yiyorsun acaba obur? Baksana ne yiyorsun?
Eğilirsin bak, eğilirsin sen salak.
Ya bu da baksana utanıyor.
Gelin kaplumbağalar.
Evet, burada ne varmış? Ha, burada küçük kaplumbağaçıklar var. Yavru kaplumbağaçıklar. Evet, sonuna geldik. Sonuna geldik. Hadi bakalım.
Anne eve gitmeseydik keşke ya.
Eve gitmeseydik keşke.
Nereye gitseydik keşke?
E hadi çıkış.
Çıkış bu tarafta. Aynen, buraya aslanlar çıkarılıyor. Timsahlar falan çıkarılıyor buraya. Baksana timsah alan.
Timsahlar çitleri aşma diyor.
Oralarda yaşayan timsahlar varmış.
Gösteriyor.
<clears throat> Evet.
He, timsahları salıyorlar muhtemelen.
El sallıyoruz. Videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Bay bay.
Beni çekme.